Önce bir yabancı müzikle başlayalım mı yoksa?
Yabancı müzikle başlayalım. Buyurun efendim, bir dakika.
Ya.
Ekran başındakiler Fox TV'de işte Konya'dan Altılar Köyü'nden Kasım huzurlarınızda. Bir dakika.
Başlayayım mı?
Başla.
Lay, malifalitiko, ray, şalimalitiko, lay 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 lay, lay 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 lay, ma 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 ma, sa ma ma ma, loy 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 loy. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim, bu senin besten mi?
Ben kendi bestem. Bir de ayrıca bir beste, iki tane bestem daha var.
Onları ilerleyen dakikalarda alacağım.
İleride dakikada sen söyledin sen.
Ama bu beste gerçekten nasıl geldi ilham?
Vallahi ben kendi kendime yok.
Tuvalette mi yaptın bu besteyi? Nerede?
Kendi kendime gel yani o vallahi bilmiyorum.
Yani tarlada mı? Tarlada mı yaptın?
Ezberlemişim yani.
Birdenbire geldi. Nece oluyor bu?
Ezberledim.
İngilizce mi?
Vallahi ben de bilmiyorum da şey, öyle öyle biliyorum. Şurada bir tren geçiyor ki.
Ha, çok güzel bir şarkı bak.
Söylüyor da. Şurada bir tren geçiyor ki, trene bakıyorum ki, tren üzerinde bir yazı yazıyor ki, o da Doğu Ekspres'miş ki, tren içinde bir güzel var ki, ama ben güzeli tanımıyorum ki, ben de mahsus trene biniyorum ki, ondan sonra İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki, ben de mahsus kendimi bir köşeye giriyorum ki, maksat tanışmak için ki, ondan sonra o da trende iniyor, ben de iniyorum ki, kendimi mahsus değdiriyorum, diyor ki önüne baksana diyor.